Sevgili Koç, bugün Mars ile Plüton arasında oluşan kare açı, içsel çatışmalarını tetikleyebilir. Bu durum güç mücadelelerine yol açabilir. Bu dönemde, önce kendine karşı daha sabırlı ve anlayışlı olman son derece önemli. Zira Chiron'un etkisiyle, eski yaralarınla yüzleşmen gerekebilir ve bu süreç seni duygusal olarak zorlayabilir. Tam da bu noktada, egonu kontrol altında tutmak ve ani tepkilerden kaçınmak faydalı olacaktır. Kişisel gelişimin için bu krizleri fırsata çevirebilirsin. Derinlere inip, kök sorunlarını keşfetmek, uzun vadede kişisel gelişimine büyük bir katkı sağlayacaktır. Romantik ilişkinde de düzeni sağlamak için yapman gerekeni artık biliyorsun. Partnerinle arandaki ilişkilerinde derin duygusal paylaşımlar ön planda olacak. Bu süreçte duygusal ilişkilerine ilişkin geçmişteki problemleri gündeme getirerek çözüm arayabilirsin. Duygusal yaralarını iyileştirmek için bu fırsatı iyi değerlendirmelisin. Son olarak iş hayatında, güç savaşlarından uzak durup, stratejik adımlar atmalısın. Bugün kariyer hedeflerini gözden geçirmek için ideal bir zaman. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, sosyal çevren ve arkadaşlık ilişkilerinde beklenmedik bir anda gerilim yaratabilir. Chiron'un etkisiyle, toplumsal konumun ve ait olduğun gruplarla ilgili eski yaralar gün yüzüne çıkabilir. Bu süreçte, kendi değerini sorgulayabilir ve başkalarının senin hakkında ne düşündüğüne odaklanabilirsin. Bunun yerine kendine güvenini tazelemek ve öz saygını korumak önemli bir fırsat olacaktır. Eleştirileri yapıcı bir şekilde değerlendirmek ve gelişim fırsatları aramak sana fayda sağlayacaktır. Sosyal hayatında daha derin ve anlamlı ilişkiler kurmaya yönelsen iyi edersin. Tam da bu noktada partnerini de arkadaş çevrendeki paylaşımlara dahil edebilirsin. Tüm sevdiklerinin bir araya geldiği bu anlarda duygusal olarak desteklendiğini hissedebilirsin. Sosyal hayatında güçlenmek, kişisel anlamda da iyileşmene, özgüveninin ve öz saygının artmasına neden olacaktır. Son olarak, iş hayatındaki ilişkilerinde ise politik davranman gerekebilir. Mantıklı işbirlikleriyle network ağını genişletmen ve kariyerinde yeni fırsatlar yaratman söz konusu olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, kariyerinde ve profesyonel yaşamında dönüşüm ihtiyacını ortaya çıkaracak. Tam da bu noktada Chiron'un etkisiyle, otorite figürleriyle olan ilişkilerinde eski yaralar ortaya çıkabilir ve bu, kendini ispat etme ihtiyacını artırabilir.
Ancak bu dönemde, kariyer hedeflerinle ilgili derinlemesine düşünmen gerekebilir. Ani ve düşüncesizce alınan kararlar geri dönüşü zor sonuçlara yol açabilir. Bu dönemde uzun vadeli stratejiler belirlemek ve sabırlı olmak önemli olacaktır. Profesyonel alanda kendini yenilemek ve gelişim fırsatlarını değerlendirmek için bugün en doğru zaman. Böylece kariyerinde yeni bir döneme adım atacaksın. Büyük değişiklikler ve dönüşümler kapında. Sen ise sabırlı ve stratejik olmalısın. Günlük işlerini organize etmek ve planlı hareket etmek verimliliğini artıracaktır. İş ve özel yaşam dengesi ise her zamankinden önemli hale gelecektir. İş stresi nedeniyle özel hayatına yeterince zaman ayıramayabilirsin, dikkat et. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, hayat felsefen ve inanç sistemin üzerinde derin bir etkide bulunabilir. Öte yandan Chiron'un etkisiyle, geçmişteki ruhsal yaraların su yüzüne çıkabilir ve içsel bir sorgulama sürecine girebilirsin. Bu dönemde, kendini ve inançlarını yeniden değerlendirmen gerekebilir. Yaklaşımlarına ve doğru bildiklerine ilişkin bilgi arayışında, derinlemesine araştırmalar yapmak sana iyi gelecektir. İç huzuru bulmak için meditasyon ve ruhsal çalışmalar da faydalı olabilir. Bugün, kendi içsel yolculuğunda önemli bir adım atıyorsun. Meydana gelen bu astrolojik dönüşümlerle, duygusal ilişkilerinde de kendini daha derin ve detaylı bir şekilde ifade etmek isteyeceksin. Özellikle partnerinle, ruhsal ve felsefi konularda paylaşımlar yapabilirsin. Son olarak bugün artan merakın ise iş hayatına etki edecektir. Bilgi paylaşımı konularında yeni fırsatlar ortaya çıkabilir. Profesyonel gelişimin için yeni kurslar veya seminerlere katılabilirsin. Uzak yolculuklar, hem bir keşif fırsatına dönüşebilir hem de işinle ilgili yeni kapılar açabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, finansal konularda ve ortak kaynaklarında gerilim yaratabilir. Chiron'un etkisiyle, geçmişte yaşadığın finansal kayıplar ve güvensizlikler su yüzüne çıkabilir. Bu dönemde, parasal konularda daha dikkatli ve stratejik olman gerekebilir. Özellikle de ortaklıklar ve paylaşımlar konusunda kartlarını açık ve net oynaman önemli olacaktır. Kendine ve yeteneklerine güvenerek hareket etmek sana düşündüğünden çok daha fazla fayda sağlayacaktır. Tam da bu noktada maddi kaynaklarını yeniden yapılandırmaya ve uzun vadeli planlar yapmaya zaman ayırmalısın.
Zira iş ve günlük hayatında da finansal konularda dikkatli olman gereken bir dönemdesin. Ortak projelerde net ve şeffaf olmak işlerini kolaylaştıracaktır. Fakat maddi riskler almaktan kaçınmalısın. Son olarak aşk hayatını ele alalım. Romantik ilişkilerde mevcut düzeni korumaya odaklandığın bir güne hazır ol. Bu süreçte ortak harcamalar ve yatırımlar konusunda partnerinle birlikte detaylı bir plan yapmalı ve anlaşma sağlamalısınız. Unutma, güven duygusunu pekiştirmek için açık iletişim önemli olacak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, ikili ilişkilerinde ve ortaklıklarında önemli dönüşümler yaratabilir. Chiron'un etkisiyle, geçmişte yaşadığın ilişkisel yaralar ve kırgınlıklar yeniden gündeme gelebilir. Bu dönemde, ilişkilerinde daha derin ve anlamlı bağlar kurma ihtiyacı hissedebilirsin. Açık ve net iletişim kurarak sorunları çözmek önem taşıyor. İlişkilerinde denge ve uyumu sağlamak için çaba göstermelisin. Tabii bunun yanı sıra ortaklıklar ve işbirliklerinde dikkatli ve stratejik olmalısın. Bu sayede ortaklıklarında önemli değişiklikler ve dönüşümler yaşayabilirsin. İş hayatında ekip çalışmalarında daha dikkatli ve stratejik olmalısın. Kurduğun işbirliklerinde açık ve net iletişim kurmak başarını artıracaktır. Tüm bunların yanı sıra, partnerinle arandaki ilişkinde ise derin duygusal paylaşımlar ve dönüşümler söz konusu olabilir. Geçmişte yaşanan sorunları çözmek için bu fırsatı kaçırma. İlişkinde daha güçlü bir bağ kurarak, huzur bulabilir ve aile içi düzeni sağlayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, iş hayatın ve günlük rutinlerinde önemli değişiklikler yaşayabileceğine işaret ediyor. Chiron'un etkisiyle, çalışma ortamında ve sağlık konularında geçmişte yaşadığın sorunlar yeniden gündeme gelebilir. Bu dönemde, iş yükünü dengelemek ve sağlığına daha fazla özen göstermek önemli olacaktır. İş arkadaşlarınla görev paylaşımı yapmaya ve aldığın sorumlulukları yerine getirme sürecine dikkat et. Ne iş yaparsan yap, sağlığına özen göster. Zira sağlığın için stres yönetimi de önemli olacak. Bu nedenle günlük rutinlerini yenilemek ve daha sağlıklı alışkanlıklar edinmek için doğru zaman. Gelelim aşk hayatına. Partnerinle arandaki ilişkinde ise günlük yaşamındaki küçük detaylar önem kazanacak. Birlikte daha fazla vakit geçirerek bağını güçlendirebilirsin. Birbirinize duygusal destek almak ve vermek ilişkinizi besleyecektir. Son olarak iş hayatında bazı sorumlulukların artabilir ve bu da stres seviyeni yükseltebilir. Bu noktada iş yükünü dengelemek ve zamanı iyi yönetmek psikolojik olarak büyük bir önem arz edecek.
Profesyonel hedeflerini gözden geçirmek için ideal bir zaman. Hayatını rayına oturtmak ve keyifli bir düzen kurmak için harekete geçmelisin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, romantik ilişkilerinde kendini ifade etme biçiminde önemli dönüşümlere neden olabilir. Chiron'un etkisiyle, geçmişte yaşadığın duygusal yaralar ve hayal kırıklıkları su yüzüne çıkabilir. Bu dönemde, duygusal ihtiyaçlarını ve isteklerini yeniden değerlendirebilirsin. Kendi değerini ve potansiyelini keşfetmek için ideal bir zaman. Bugün tutkularının peşinden koşmak kadar sağlıklı ve tatmin edici ilişkiler kurmaya da odaklanmalısın. Haliyle bu dönemde aşk hayatında heyecanlı başlangıçlar ya da hüzünlü sonlar söz konusu olabilir. Bize soracak olursan, değerinin bilindiği bir ilişkide yer alarak hayattan keyif alabilirsin. Aşkın tüm güzelliklerinin seni sarmasını bekle. Öte yandan, bugün yaratıcı projelerde önemli ilerlemeler kaydedebilirsin. Sanatsal ve yaratıcı yeteneklerini iş hayatına entegre etmek sana başarı getirecektir. Kariyerinde yenilikçi ve farklı yaklaşımlar benimse. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, ailevi meselelerin gündeme gelmesine neden olabilir. Haliyle bu dönemde, ev yaşamında önemli dönüşümler yaşanabilir. Chiron'un etkisiyle, hane içindeki geçmiş travmalar yeniden su yüzüne çıkabilir. Tam da bu noktada, aile içi iletişimi güçlendirmek ve eski sorunları çözmek önemli olabilir. Artık iç huzurunu bulmak için evinde rahat ve huzurlu bir ortam yaratmalısın. Geçmişin yüklerinden kurtulmak için ideal bir zaman. İçsel dengeyi sağlamak ve aile bağlarını güçlendirmek senin için her zamankinden daha kıymetli olacaktır. Bu arada, en büyük desteğin eşin ya da partnerin olacak. Partnerinle birlikte aile sorunlarını çözmek ve ondan destek almak ilişkini güçlendirebilir. Bu duygusal destek ilişkinizin bağlılığını da artıracak. Son olarak, iş hayatında ise bugünlerde evden çalışmayı veya aile işlerine yönelmeyi tercih edebilirsin. Dengeli ve planlı hareket ederek profesyonel hayatında kusursuz bir düzen kurabilirsin. Aksi takdirde ailevi sorumluluklar, iş hayatına etki edebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, tüm sorunları çözmeni sağlayacak iletişim gücüne inanman gerektiğini işaret ediyor.
Chiron'un etkisiyle, geçmişte yaşadığın iletişim sorunları ve yanlış anlaşılmalar yeniden gündeme gelebilir. Bu dönemde, düşünce tarzını ve iletişim becerilerini gözden geçirmek önemli olabilir. Yeni fikirler ve projeler üzerinde çalışmak için harika bir zaman. Eski kalıplardan kurtulmak ve daha açık fikirli olmak sana fayda sağlayacaktır. İletişim yeteneklerini geliştirmek ve kendini daha iyi ifade etmek için fırsatlar doğacaktır. Romantik ilişkilerini güçlendirmek ve duygularını açıkça ifade etmek de önemli olacak. Geçmişteki iletişim sorunlarını çözmek için bu harika bir fırsat. Duygusal bağını kuvvetlendir, aşkın tadını çıkar. Son olarak iş hayatında da yeni projeler ve fikirler üzerinde çalışabilirsin. İletişim ve bilgi paylaşımı konularında daha açık ve net olmalısın. Kariyer hedeflerini gözden geçirmek ve yenilikçi fikirler üretmek için ideal bir zaman. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, maddi konular ve kişisel değerlerin üzerinde derin etkiler yaratabilir. Chiron'un etkisiyle, geçmişte yaşadığın maddi yaralar ve güvensizlikler su yüzüne çıkabilir. Bu dönemde, finansal durumunu yeniden değerlendirmek ve uzun vadeli planlar yapmak önemli olabilir. Parasal konularda daha dikkatli ve stratejik olmalısın. Kendi yeteneklerine ve değerlerine güvenerek hareket etmek sana fayda sağlayacaktır. Maddi güvenliğini sağlamak için gerekli adımları atmaya hazırsın. İşte tam da bu noktada, iş hayatında finansal konularda dikkatli olman gereken bir dönemdesin. Maddi riskler almaktan kaçın ve daima stratejik adımlar at. Profesyonel hedeflerini gözden geçirmek için de son derece önemli bir zaman. Tabii bugün günlük harcamalarını kontrol altında tutmak ve maddi güvenliğini sağlamak için bütçe planlaması da yapmalısın. Finansal konularda danışmanlık almak sana fayda sağlayacaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün Mars ile Plüton arasındaki kare açı, kimliğin ve yaşam tarzının üzerinde derin etkiler yaratabilir. Chiron'un etkisiyle, geçmişte yaşadığın kimlik ve benlik sorunları yeniden gündeme gelebilir. Bu dönemde, kendi içsel gücünü ve kimliğini yeniden tanımlaman gerekebilir. Kendi değerini ve sınırlarını keşfetmek için harika bir zaman. Duygusal yaralarını iyileştirerek, daha güçlü bir benlik duygusu geliştirebilirsin. Kendi içsel yolculuğunda önemli bir adım atmak üzeresin. Tam da bu nedenle, günlük yaşamında kendine daha fazla zaman ayırarak, içsel huzurunu artırabilirsin. Kendi sınırlarını belirlemek ve sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek de bir hayli önemli olacak.
Geçmişte yaşadığın duygusal yaraları iyileştirmek için bir fırsat bu. Duygusal olarak daha güçlü ve bağlı hissedeceksin. İş hayatında da kendi kimliğini ve yeteneklerini ortaya koymak önemli olacak. Profesyonel hedeflerini yeniden gözden geçirmenin ve stratejik adımlar atmanın tam zamanı. Bu sayede iş yerinde daha güçlü ve etkili olabilirsin. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.